Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, bu dolunay arkadaşlıklar, sosyalliklerinizle ilgili gündem maddelerini hareketlendirebilecek nitelikte. Sosyal çevreleri, arkadaşlıklarıyla ilgili sadece bazı sonlanmalar hissedebilirler. Yeni çevreye de girebilirler. Fakat çevreleriyle ilgili, arkadaşlıklarıyla ilgili karar veremedikleri, bu şöyle de çalışabilir. Belki kendileriyle ilgili bir organizasyon süreci de olabilir. Belki kalabalık gruplarla yapılmak istenen etkinlikler de olabilir. Bunlarla ilgili, arkadaş çevreleriyle ilgili yaptıkları planlar varsa bu planları da artık bir nihayete erdirme durumu söz konusu olabilir. Yani onlar da işte birlikte karar verip bir adım atabilirler kafalarındaki bu organizasyon ya da işte kalabalık gruplarla yapılacak aktivitelerle ilgili. Aynı zamanda oğlaklar için bazı şans ve fırsatları da sunabilecek bir göksel kombin onlar için. Şimdiye kadar zorlama, krizli süreçler yaşadıklarını düşündükleri olaylarda artık netlik kazandıkları. İşte bu alanlarda biraz daha şans ve fırsatları fark etmelerini isteyen bir göksel kombin diyebilirim. Kariyer getirileriyle alakalı, kariyer kazançlarıyla ilgili yeni gündemler de olabilir. Geleceğe dair yeni umutlar, hayaller oluşturmaya başladıklarını da hissedebilirler bu dönemde. Birazcık onlar için yeni başlangıçlar getiriyor. Aslında ne kadar zorluk hissetseler de sonrasında onların da yeni bir sayfa açtığını hissettiği durumlar olabilir. Dediğim gibi bu arkadaşlık çevreleriyle ilgili de olabilir. Ya da şimdiye kadar bir türlü adım atamadıkları organizasyon süreçleriyle de ilgili olabilir. Sadece bu dönem ev içindeki iletişim araçlarına bir tık dikkat edebilirler. İletişim araçları işte telefon, televizyon, bilgisayarları gibi. Onlar da birazcık zorlanmalar, bozulmalar, biraz bozulmalar da olabilir.
Onlardan uzak dursunlar. Ha, bozulmalar.
Bununla ilgili böyle küçük harcamalar da çıkabilir karşılarına.